Hı.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hadi. Lan.
Katledildi.
Lan.
Düşman katledildi.
Oğlum. Alo. Alo, bir yardım.
Katledildin. 2'de 2.
Bravo kankam be.
Kahraman diriltildi.
Bravo be. <laughs> Beni öldürdünüz orada, Allah belanızı vermesin ya. Şöyle bir tutayım şurayı. Lütfen lütfen lütfen.
大丈夫。僕最強だ。
Aha bir tane daha çıkardım orada. Aha bir tane daha çıkardım. <laughs> 2'de 2 attım orada.
Arkadaşın
Abi en sevdiğim bedava kill. Ha geldi. Hop. Çatanks.
僕
Çatanks. Hop.
2'de 2.
Hop. Tuttum onu da. Hadi oğlum. Hop. Manyak attırdım adama be. Oynuyorum lan şu mide.
Takımın lordu katledildi.
Dostlar selam. Videoya hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün midde Xavier oynayacağız.
Hepsini ez ve geç.
Bizim takımın kırılganlığına bak. Granger Orman.
Minyonlar doldu.
<laughs> Rafaelo dolaşım.
さて、どこから行こうか。
Mia ADC. Ben karşısı yerinde olsaydım ormana bir tane Saber çekerdim.
大丈夫。僕から 離れないでね。
Keyfime bakardım abi. Ya Rafaela'nın bana ne kadar şey olabilir ki? Hani gel gel götüme gir gel. Anladın mı? Gel.
無限はね、至るところにあるんだよ。
Gel. Of, çok sıkıcısın ya. Gerçekten çok sıkıcısın ya.
僕はいつだって生徒思いのナイス ガ イさ。
Şimdi ben bir iki level olayım da. 2 level de olamadık şöyle. Oo, Lancelot'a bak sen. Orman gasplamaya gelmiş. Kral. Şöyle iki. Güzel.
Harika oyun.
五条悟の大好きなところで山手線ゲーム。
Git be kanka. Git ya. Ay ay ay. <laughs> Oğlum sen deli misin?
İlk kan.
なるほど。
Gel.
目標を設定したら、あとはひたすら駆け上がるだけ。
Sonra. Bro. Bro beni salın. Lütfen beni salın.
Düşman katledildi.
Rafaela mı katletti onu? Ah. Ney ney ney? Duyamadım ney? Şurada biri var mı bakalım? Şöyle bir test edelim.
Takımın bir kule
Oğlum kuleyi yıktılar. Ne oluyor lan?
夢があるんだ。
Şöyle orta kayıp atalım. Atamadık onu da.
Düşman kayıp.
Ha geldi. Gel. Gel.
Hala bana geliyorsun kanka sen. Ben seni çözemedim ya. Şöyle bir tutayım seni yine. Tutamadım.
いっそのこと上の連中、全員殺してしまおうか。
Alamıyorum, çok dibe giriyorlar çünkü. Geliyorum hacı. Geldim. Geldim. O. Lavuğa bak ya. Hele lavuklara bak ya. Oh la la la. Şöyle bir vurdum ha.
大丈夫。
Ne oldu? Bir şey olmadı.
僕最強だから。
Zhuxin nerede? Zhuxin orada mı? Tuttum Zhuxin'i. Tuttum. Tuttum Bropski ışınlarını attı ama işte o kötü oldu. Hı hı.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hadi. Lan.
Katledildi.
Lan.
Düşman katledildi.
Oğlum. Alo. Alo, bir yardım.
Katledildin. 2'de 2.
Bravo kankam be.
Kahraman diriltildi.
Bravo be. <laughs> Beni öldürdünüz orada, Allah belanızı vermesin ya. Mia'ya bak, coşturuyor yukarısını.
Solo kill.
O da yukarı gidiyor. Gel oğlum. Sonra bir hop şöyle bir tane. Şöyle bir tane.
強だから。
Ne dersin? Çektin mi beni? Aferin sana. Gel. Tuttum onu, al. Şöyle bir tane daha. Gel gel gel. Hop. Hop. Şöyle. Hoba.
僕最強だから。
Granger baba akıyorsun he. Kötürüm seni.
Harika oyun.
Lancelot mu geldi buraya, Lancelot? Lancelot sen mi geldin Lancelot?
楽しくなってきた。
Şöyle bir tane daha atayım. Kime denk gelirse artık. Oo, minyonu da keselim değil mi?
何が目的か知らないけど、一人で も死んだら僕ら の負け。
Şu benim skill'lerim bir şey yapılması lazım ya. Yenilenmesi lazım. Bro. Tutabilmem için. Hop tuttum onu.
牙を剥くのが僕だけだと思ってんなら、痛い目見るよ。
Kaçtı. Alacağız alacağız. Dur şu midi bir alalım. Helal lan Zhuxin. Ne oldu? Başta geliyordun.
本気。
Oğlum gidin yav.
もっと欲張れ。
Tutarım onu da. Aa, Mia'ya gidiyorlar. Helal lan sana. Helal lan Rıfkı. Bir tane alayım şuradan bir kere. Şuna da bir tane patlatayım.
僕。
Şuradan bir tane daha. Ah be, kaçırdım onu. Tut.
Susamış.
Ya bu sen ne yapıyorsun burada kanka? Millet burada şey yapıyor sen. Allah Allah. Tut. Vur. Bana mı? Gelmedi mi? Aa.
Harika oyun.
Kaçırdım onu.
Kaplumbağaya sal.
God damn. Babalar siz orada şey alın, ben burada biraz mid kovalamacı yapmam lazım.
か知らないけど、一人で も僕らの負けだ。
O ne yapıyor orada? Git kanka be. Oo neymişsin ya? Al. Gel. Al. Gel. Al. Oldu mu?
Koridorları temizle.
Pır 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 pır.
Bir kuleyi yıktın.
Tutamıyorum ki kankam. Şeyim, ikinci skillim çok geç geliyor ya şu an. Tuttum mu? Yok, tutamadım. Ama vuracağım. Dur bakalım. Şöyle bir tane atayım şuna.
Harika oyun.
Git artık git.
2'de 2.
Gel. Zhuxin'i tuttum.
僕最強だから。
Superb tanking.
Adama kötü dedik yine iyi çıktı ya. Aa, Dyrroth geldi. Kaç. Kaç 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 kral. Böyle Layla'ya bir tane attım.
僕最強だから。
Onun yarı canını aldım ama. Hop bunları tuttum.
Takımın Tanevi.
Geri gel geri.
Bağlantı kesiliyor.
Hop bir tane bunları da tuttum. Şak. Abi ben ne vuruyorum ya? Hop bir tane daha. Hop. Dur dur geleceğim. Bir saniye. Şöyle bir tutayım şurayı. Lütfen lütfen lütfen.
僕最強だ。
Aha bir tane daha çıkardım orada. Aha bir tane daha çıkardım. <laughs> 2'de 2 attım orada.
Arkadaşın
Abi en sevdiğim bedava kill. Zhuxin bak seni var ya haşat edeceğim abi haberin olsun.
bir kule yıktı.
Duydun mu beni? Ya sen ne yapıyorsun hacı?
Tanevi.
Yenilenelim, kendimize gelelim.
Seri katil.
Cerrahi müdahale lazım şu an. Mia'ya bak. Şeye gidiyor, deli gibi gidiyor yukarı doğru.
Koridorları temizle.
Geldim geldim. Kral tutarım ben orayı da.
Kadar.
Aa oradan Dyrroth geliyor.
Saldır. Kahraman diriltildi.
僕最強だから。
Gel. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. Tuttum lan.
Seri katil.
Arkadan gelse de bir boka yaramıyor ki o. Ama yine de tutarım. Bu arada.
Lord'a saldır.
Şu maviyi ben alsam çok çitlenmik olur ha. Salsana be.
Kana susamış.
本気でやれ。
Easy bir maç geçiriyoruz ya. Güzel güzel. Almayalım mı kanka orada?
無限はね、至るところにあるんだよ。
Ha geldi. Hop. Çatanks. Çatanks. Hop. Hop. Tuttum onu da. Hadi oğlum. Hop. Manyak attırdım adama be. Oynuyorum lan şu mide.
Takımın lordu katletti.
Vurayım lan şöyle bir tane daha. Oğlum benim bu ultiler nereye gidiyor ya? Hadi abiler. Başarabiliriz. Hop tuttum onu. Hoppa. Yarısını aldım canını. Şunu tutamadım artık. Onu tutamadım. Çok hızlı yer değiştiriyor ya. Hızlı ama hızlı değil. Tuttum. Bunu tutamadım. Bir tane vurayım şöyle. Hayır hayır git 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 git. Ah be. Zhuxin tuttu ya. Kötü oldu. Çok güzel çok güzel.
Katledildi. 2'de 2.
Hızlı bir oyun oluyor ama.
Takımın bir kule yıktı.
Zhuxin Efendi Namakoryu. Namakoma Buramako.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs>
Geri çekil.
Ulti gelecek, atacağım şimdi dur. Vurdum ona be. Ulti giderken bitti. Dostlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.